Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah'ın salatı, rahmeti, bereketi Hz. Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdiler olsun. Konumuz evlilik konusu. Kadınlarda evlilik asla, buradan uyarayım, 18 yaşına gelmeden kızlarını evlendirmesinler. Asla 13 yaşında, 14 yaşında, 15 yaşında evlendirmesinler. Bu zulmü yapmasınlar. Reşit olana kadar, 18 yaşına gelene kadar evlendirmesinler. Erken evlendirmesinler. Bu zulümdür. Öncelikle bir liseyi bitirsin. Mesleğini alsın. En azından bir liseyi bitirsin. Mesleğini alsın. Eğer okumak istiyorsa okutun. Daha güzel olur. Meslek yüksekokulu okuyabilir üstüne. Veya daha çok okuma aşkı varsa fakülteyi bitirebilir, üniversiteyi bitirebilir. Çok güzeldir. Esas o zaman yaşı 23-24'e geldiği zaman, 25'e geldiği zaman eğer yüksek lisans yapmak istiyorsa yapsın, o da daha güzeldir. O zaman yaşı 25'e gelir. 25'te de evlendirebilirler. Bu gayet normaldir. Ama 14 yaşında, 13 yaşında, 12 yaşında evlendirenler laneti yerler Yüce Allah tarafından. O yüzden asla ve asla kadınlar üzerine zulüm etmeyiniz. Hiçbir şekilde onları dövmeyiniz, saygıda kusur etmeyiniz. Onlar size emanettir. Çocuklarınız size emanettir. Eşleriniz size emanettir. Yüce Allah'tan korkun. Çocuklarınızı da erkenden evlendirmeyin. Bir insan 18 yaşına gelmeden evlenme olmaz. Zulüm etmeyiniz. Erken evlendirmeyiniz. 17 yaşında hala çocuk, 16 yaşında hala çocuk sayılır. 15 yaşında hala çocuk sayılır. Çocuk olarak evlendirmeyin. Zulüm etmeyiniz. Zaten günler çabuk geçiyor, yıllar çabuk geçiyor. 18 nedir ki? Benim en düşündüğüm rakam, en doğru rakam 25 gibidir. Ki bunlar da kendilerini en iyi olarak yetiştirenlerdir. Örneğin ilkokul okur, sonra ortaokula geçer, ortaokulu bitirir, liseye geçer, lisede meslek görür, lise mezun olur, daha sonra üniversiteyi kazanır, Hukuk fakültesini veya endüstri mühendisliğini veya bilgisayar mühendisliğini kazanır. 4 yılda onu okur. Yaşı 23 civarı olur. Ondan sonra yüksek lisans yapar. Mesleğini alır, 25'e gelir. 25 yaşında evlenebilir. En güzel rakam budur. Hem mesleğini almıştır, okumuştur. Ayaklar üzerinde durur. Hem de 25 yaşına gelmiştir. Evlenebilir. Benim nasihatım budur. Fikrim budur. Genç kızlar veya genç erkekler evlenmek isterlerse 25'te evlenebilirler. Ama tam okuduktan sonra daha güzel evlilik olacaktır. 25 civarı geldiğinde hem okul bitmiş olur, hem mesleklerini almış olur. O zaman en iyi durumu seçmiş olur. Böyle yapsınlar. Benim en çok sevdiğim odur. 25 yaşına gelmiş, üniversiteyi bitirmiş, yüksek lisans yapmış, 25'e gelmiş erkek veya kızlar 25'e 25 olanlar evlenebilir. Asla küçük yaşta da evlendirmesinler. En düşük 18'de olabilir. En düşük. Ve bir de rızasını alsınlar. Evleneceği kişiye zorla vermek olmaz. Rızası yoksa o kızın veya erkeğin evlendirmesinler. Hem erkek için hem kadın için. Ve öncelikle kadınları, kızlarınızı okutun. Kesinlikle okutun. Sonuna kadar, üniversiteyi bitirene kadar okutun. Yüksek lisans yapana kadar okutun. En doğrusu budur. Hem erkek evladınız için hem kız evladınız için okutun. Okulu başardıktan sonra 25 yaşına doğru geldikten sonra da evlenebilirler. Allah'ın selatı, rahmeti, bereketi Hz. Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdilere olsun. Saygılar.